Merhaba, bugün yolların altında yatan, çoğu kişinin farkında bile olmadığı gizli bir savaşa dalıyoruz. Takograf silahlanma yarışına. Bu, mıknatıslarla, mikroçiplerle ve gizli düğmelerle oynanan bir akıl oyunlarının tam bir saha rehberi. Peki hiç kanıt bırakmamak üzere tasarlanmış bir suçu nasıl yakalarsınız ki? İşte denetçilerin her gün yüzleştiği o milyon dolarlık soru bu. Ve bu sorunun cevabı teknolojinin nasıl evrildiğini anlamaktan geçiyor. İşte bu savaş tam olarak sürücülerle denetçiler arasında geçiyor. Sürekli gelişen bir teknoloji ve zeka mücadelesi. Bir taraf kuralları delmek için her yolu denerken, diğer taraf bu dijital sis perdesini aralamak için sürekli yeni yöntemler bulmak zorunda. Gelin bu savaşın derinliklerine inelim. Ve bu mücadelenin kalbinde aslında iki bambaşka strateji yatıyor. Eski usul, yani elektronik takograflarda amaç basitti, veriyi yok et. Kaba kuvvet işe yarıyordu. Ama yeni dalga dijital takograflarla birlikte oyun tamamen değişti. Artık amaç veriyi silmek değil, onu ustaca gizlemek. Önce işin eski usulüyle başlayalım. Kanıtları yok etme dönemi. Burada suç mantığı oldukça basitti. Veriyi tamamen ortadan kaldır, sorun çözülsün. İlk hilemiz çip şoklama. Buradaki mantık ne biliyor musunuz? Takograf sisteminin en zayıf halkasına, yani sürücü belgesindeki o küçük çipe saldırmak. Veri yapısı zayıf olduğu için fiziksel ya da elektriksel bir şokla çok kolay bir şekilde bozulabiliyor veya tamamen silinebiliyor. Peki bu işi nasıl yapıyorlar ve daha da önemlisi nasıl yakalanıyorlar? Sürücü karta bir manyetik alan ya da küçük bir voltaj şoku uyguluyor ve veri bozuluyor. Bu kadar. Denetçi ne yapıyor? yirmi dört saatlik raporu bir açıyor, bir de bakıyor ki sürüş süresi aniden sıfırlanmış ya da çipin üzerine fiziksel olarak bakıyor, ufak bir yanık izi, bir hasar. İşte o an hile ortaya çıkıyor. Bir diğer eski usul yöntem ise resetleme. Buradaki düşünce tarzı şu. Madem belirli bir veriyi silemiyorum, o zaman kökten çözelim, cihazı komple fabrika ayarlarına döndürelim, gitsin bütün günün kaydı. Tam bir temiz sayfa taktiği. Bu hileyi yakalamanın altın kuralı ise aslında çok basit ve bu slaytta görüyorsunuz. Eğer günlük kilometre toplam mesafeyle uyuşmuyorsa bir resetleme gerçekleşmiştir. Düşünsenize, araç yüzlerce kilometre yol yapmış ama günlük sayaçta tık yok, sıfır yazıyor. İşte o an alarm zillerinin çalması lazım. Ve son bir eski usul numara daha var. Bu biraz daha donanımsal bir hile. Otoyol tuşu suistimali. Sürücüler normalde sadece otoyollar için tasarlanmış bir özelliği kullanarak diğer yollarda hız limitini yasa dışı bir şekilde artırıyor. Böylece yaptıkları hız ihlalleri kayıtlarda hiç görünmüyor. Şimdi geldik işlerin tamamen değiştiği yere. Yeni dalgaya, yani bir nevi gölgeler oyununa. Artan güvenlik önlemleri hile yapanları çok daha akıllı ve sinsi yöntemler bulmaya itti.
İşte yeni kural bu. Veri artık şifreli ve öyle kolay kolay silinemiyor. E o zaman ne yapacaklar? Amaç artık yok etmek değil, gizlemek. Yani kaba kuvvet bitti, artık ince işçilik, bir gizleme sanatı dönemi başladı. Bu yeni dönemin ilk hilesi de tam bir sis perdesi taktiği, adı hafıza şişirme. Mantık şu, cihazın hafızasını bir sürü sahte, önemsiz gibi görünen hatayla dolduruyorsunuz ki asıl büyük suçun kaydı o listenin en dibine gitsin, gözden kaçsın. Peki gizlemeye çalıştıkları asıl suç ne? İşte bu, otuz beş sensör hatası. Yani mıknatıs kullanılmış. Amaç, denetçi çıktıyı aldığında baksın, sadece bir sürü masum görünen hata görsün ve asıl suçu fark etmesin. İşte o sis perdesi tam olarak bu. Raporda ardarda belki onlarca sıfır sekiz güç kesintisi hatası görüyorsunuz. Tek başına bakınca aküde sorun var herhalde dersiniz. Ama hepsi bir araya geldiğinde asıl delili o otuz beş hatasını listenin dışına itiyorlar. Bu bir arıza değil, bu düpedüz delil karartma operasyonu. Bir başka zekice yöntem de plastik film hilesi. Bakın bu sefer yazılımla falan uğraşmıyorlar, işi tamamen mekanik çözüyorlar. Küçücük bir şeffaf bant parçasıyla çip okuyucuyu fiziksel olarak engelliyorlar. Sonuç? Kart hatası. Bu da onlara kartsız araç kullanmak için mükemmel bir bahane veriyor. Yöntem çok basit. Kartı takmadan önce çipin üstüne o filmi yapıştırıyorlar. Peki nasıl yakalanır? İki adımı var. Birincisi, kartı elinize alıp fiziksel olarak kontrol edeceksiniz, yapışkan bir kalıntı var mı diye. İkincisi, rapora bakacaksınız. Eğer sıfır bir geçersiz kart hatasının hemen arkasından sıfır dört kartsız sürüş geliyorsa tamamdır. Hilenin imzası orada. Ve şimdi geldik belki de en profesyonel, en aldatıcı hileye. Çip değişimi. Mantık şu. Madem bu yeni, manyetik korumalı sensörü kandıramıyorum, o zaman ben de içindeki güvenli çipi söker, yerine eski savunmasız bir çip takarım. Yani bu bildiğiniz donanım sabotajı. Hedefleri de özellikle iki bin on birden sonraki o manyetik kalkanlı sensörler. Neden? Çünkü dışarıdan baktığınızda yepyeni, sapasağlam duruyorlar ama içleri tamamen değiştirilmiş, savunmasız bırakılmış. Bu da bize şunu gösteriyor, sadece gözle kontrole asla güven olmaz. Peki tüm bu bilgileri birleştirdiğimizde elimize ne geçiyor? İşte denetçinin saha rehberi, yani yoldaki anlık karar matrisimiz. Bakın, bu tablo aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti. Sahadaki bir denetçi için hayat kurtarır. Cihazın türüne ve rapordaki belirtiye bakarak hangi hileden şüpheleneceğinizi anında anlıyorsunuz. Örneğin elektronik bir cihazda sürüş süresi sıfır mı? Aklınıza hemen çip şoklama gelecek. Dijital raporda bir sürü güç kesintisi hatası mı var? O zaman bu bir hafıza şişirme operasyonudur. Bu tablo adeta bir hile avcısının yol haritası gibi.
Ama durun, bitmedi. Bir numara daha var. Yalnız bu seferki teknolojik değil, tamamen idari bir hile. Ve bütün sır işte bu rakamda gizli. iki. Bu son hilenin adı ikiz kart. Olay şu, sürücü kartını kaybetmediği halde gidip kartımı kaybettim diye bildirimde bulunuyor ve ikinci, yepyeni bir aktif kart alıyor. İşte o kartın indeksi iki oluyor. Böylece bir kartın süresi dolunca hop diğerini takıyor ve yasal limitleri fersah fersah aşıyor. Tam bir hayalet sürüş yani. Kamyonlar artık tekerlekli bilgisayarlara dönerken bu silahlanma yarışı da hız kesmeden devam ediyor. Şimdi size soruyorum. Bir sonraki nesil hileler sizce de şu anda bir yerlerde yazılmıyor mudur? Bu sonu gelmeyen bir kedi fare oyunu ve bir sonraki hamlenin ne olacağını bize sadece zaman gösterecek.